Değerli dostlarım, bir Semavice Sohbetler sayfamdan sizleri yine selamların en güzeliyle selamlıyorum. Bu sohbetimizde bir konu üzerinde duracağım. Kur'an-ı Kerim'de ilahi isim olarak Allah lafzından sonra en çok kullanılan bir kelime vardır. Ve bizim kitabımız bu kelime ile başlar, bu kelime ile biter. Malumunuz birinci sure şöyle başlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ama şu cümle ile başlayan bir sure ile de biter. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas. Evet, kul e'uzu bi rabbin nas. Rab kelimesi sözlükte bir şeye, bir şeyi yetkinlik noktasına varıncaya kadar kademe kademe inşa edip geliştirmek anlamındadır. Bir şeyi yetkinlik noktasına varıncaya kadar kademe kademe inşa edip geliştirmek anlamındadır. Bu kelimeye hepsi de Allahü Teala hakkında olmak üzere malik, seyyid, idare eden, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren, ıslah edip geliştiren mabut gibi anlamlar vermişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de de Rab kelimesi 962 yerde doğrudan Allahü Teala'ya işaret etmek üzere zikredilmektedir. Alimlerimiz Rab isminin sahip ve ıslah edici manaları üzerinde ısrarla durmuşlardır. Sahip ve ıslah edici. Sahip olma anlamında Hazreti Ömer'den nakledilen bir hadis-i şerif vardır. Onu sizlerle paylaşmak isterim. O hadise göre bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz annelerinden ayrı kalmış çocukların arasında dolaşan bir kadının bir çocuğu bağrına basarak emzirdiğini görür ve etrafındakilere "Ne dersiniz? Çocuklara karşı bu kadar şefkatli olan şu kadın, çocuklara karşı bu denli şefkatli olan şu kadın hiç kendi yavrusunu ateşe atar mı?" diye sordu. Onlar da "Hayır ya Resulallah" dediler, cevap verdiler.
Ve Allah Resulü şöyle dedi: Allah'ın kullarına olan merhameti bu kadının yavrusuna olan merhametinden daha çoktur. Cenab-ı Hakk'ın kullarına olan merhameti bu kadının yavrusuna olan merhametinden daha çoktur. Değerli dostlar, Yüce Rabbimiz biz kullarının dünyada ve ahirette, yani öbür dünyada mutlu olmasını istedi. Bunun için onlara peygamberleri aracılığıyla mutluluk ilkelerini bildirdi. Kullarının bu ilkelere bilerek, isteyerek uymalarını istedi. Kullarsa onun gönderdiği uyarıcıları dinlediler. Çoğu onlara itaat ettiler. Yani onların sözlerini dinlediler. Ve mutlu da oldular. Ama zamanla gerçekleri unuttular. Bunun için Allah yüzyıllar boyunca binlerce peygamber gönderdi. Ve her peygambere en son göndereceği peygamberin ismini de müjdeledi. Zira ilahi mesaj son gelecek olan elçi ile tamamlanacaktı. Peygamberler de Allah'tan aldıkları o son gelecek müjdeci peygamberi insanlara, kendilerine inanan insanlara müjdelediler, bildirdiler. Sizlerle o müjdelerden bir iki tanesini paylaşmak isterim. Mesela günümüzde Hristiyanlarca kabul edilen 4 İncil'den birisi Yuhanna'dır. Yuhanna İncil'i. Bu İncil'in 14 ve 16. bölümlerinde o son uyarıcının geleceğini müjdeleyen birçok cümleler vardır. Orada Hazreti İsa aleyhisselam havarilerine verdiği son akşam yemeğinde şunları söylemektedir. Ben pedere yalvaracağım. O size daima sizinle beraber kalacak bir şefaatçi gönderecektir.
Ben pedere yalvaracağım. O size daima sizinle beraber kalacak bir şefaatçi gönderecektir. Benim gitmem sizin için çok hayırlıdır. Çünkü ben gitmezsem Faraklit gelmez. Çünkü ben gitmezsem Faraklit gelmez. O gelecek, gelince günah, doğruluk ve yargı konusunda bütün dünyayı aydınlatacak ve uyaracak. O gelecek, gelince günah, doğruluk ve yargı konusunda bütün dünyayı aydınlatacak. Değerli dostlar, bir de son yıllarda tekrar gündeme gelen bir Barnaba İncil'i vardır. İşte o İncil'de de Hazreti İsa ile bir kadının konuşmasına yer verilir. Kadın çocuklarının ellerinden tutarak İsa Aleyhisselam'a gelir ve şöyle der: Efendim, yavrularım sana feda olsun. İstiyorum ki bunlar ömür boyu senin yolundan gitsinler ve kıyamet gününde de dereceleri sana yakın olsun. Hazreti İsa o kadına şu cevabı verir: Ey kadın, benden sonra övgülerle dopdolu bir peygamber gelecek. Ey kadın, benden sonra övgülerle dopdolu bir kadın gelecek, bir peygamber gelecek. Onun ümmeti bütün peygamberlerin ümmetinden şerefli olacak. Onun getirdiği buyruklar kıyamete kadar devam edecek. Onun getirdiği ve söylediği buyruklara uyanların sevabı benim sünnetime uyanlarınkinden daha çok olacak. Evet değerli dostlar, bir gün o peygamber geldi ve kendisini şöyle tanıttı. Dedi ki, ben dedem İbrahim'in duasıyım, kardeşim İsa'nın müjdesiyim ve annemin rüyasıyım.
Ben dedem İbrahim'in duasıyım, kardeşim İsa'nın müjdesiyim ve annemin rüyasıyım. Değerli dostlar, merhum Süleyman Çelebi de onun gelişini şu mısralarla dillendirdi. Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadeften doğdu ol dürdanesi. Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakt erişti heftevü eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi olduğu yakın, çok alametler belirdi gelmeden. Değerli dostlar, o müjdeci son peygamber geldi ve görevine başladı Allah'ın elçisi olarak. Ama bazıları ona inandılar, bazıları da şöyle dediler: bu ne biçim peygamber? Aynen bizler gibi yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor, bizim gibi aynen yemek yiyor, çarşılarda dolaşıyor. Ona bir melek indirilmeli, kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. Ona bir melek indirilmeli, kendisiyle birlikte o da uyarıcı olmalıydı. Değerli dostlar, bugün o son elçinin doğduğu gece. Evet, o da bizim gibi bir beşerdi. Yiyordu, içiyordu, evleniyordu, çarşılarda dolaşıyordu, çoluk çocuk sahibi oluyordu. Allah bizleri uyarmak, doğru yolu göstermek için aramızdan birini seçip onu gönderdi. Allah içimizden elçi olarak bir beşer gönderiyor, bir melek göndermiyordu. İlahi yasa böyleydi çünkü. O ne yapardı, biz ne yapalım değerli dostlar? O son elçi doğduğu günlerde ashabına ziyafet verirdi.
Onlarla bir araya gelirdi. Çocukluk günlerini anlatırdı ve sohbet ederdi onlarla. Hazreti Ebu Bekir halife olduğu zaman onun doğduğu günlerde ashab-ı kiramı toplar, onun Resulullah Efendimizin dünyaya teşrifindeki olağanüstü olayları konuşurlardı kendi aralarında. Bizler ne yapalım dersiniz? Sadece bu gecelerde, Mevlid kandillerinde yapılması gereken özel ibadetler yoktur. Her kandil gecesinde yapılması gereken bazı genel yapılması gerekenler vardır. Mesela bu gecelerde, böyle güzel kandil gecelerinde, özellikle Mevlid kandilinde Kur'an-ı Kerim okunmalı, okuyanlar dinlenmeli, uygun mekanlarda Kur'an-ı Kerim ziyafetleri verilmeli ve namazlar kılınmalı. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salatu selam getirilmeli. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed mesela. Onun şefaati ümid edilmeli, dilenmeli. Onun ümmetinden olma şuuru tazelenmeli ve derin tefekkürlerde bulunulmalı. Ne demek Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed? Ya Rab, son peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat eyle, yani onu destekle, yani onun alini destekle, güç kuvvet ver onun aline, İslam'ı güçlendir, Müslümanlara güç ver, destek ol ya Rabbi onun aline ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine. Onun ali aile efradı olarak anlaşılır genelde ama genel manada bütün Müslümanlar onun aile efradıdır.
Ehli beyttir bütün Müslümanlar. Onun için Ya Rabbi sen Muhammed'ini, İslam'ı ve o dine gönül verenleri destekle, güç ver, kuvvet ver onlara Ya Rabbi, merhamet eyle onlara Ya Rabbi. Bu gecelerde bolca tefekkürde bulunulmalı değerli dostlar. Niye geldik bu dünyaya? Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Ne yapmalıyız? Bunun üzerinde de düşünülmeli. Geçmişin murakabesi yapılmalı. Günahlara samimi olarak tevbe ve istiğfar edilmeli. Bolca. Mesela Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminin yevme yekumul hisab. Ya Rab, beni, anamı, babamı ve bütün müminleri bağışla. Kıyamet gününde bağışla bizi ya Rabbi. Dostlarımızla iletişim güçlendirilmeli, bol bol dualar edilmeli. Şu duayı da bolca okumalı ayet olarak. Estaizu billah, Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledünke rahme. İnneke entel vehhab. Bir ayettir. Ya Rabbi, iman ettikten sonra kalbimizi, gönlümüzü saptırma ya Rabbi. Yanlış yollara gitmeyelim, doğru yoldan şaşmayalım ya Rabbi. Hatalarımız varsa dostlarımıza karşı özür dilenmeli, helallik dilenmeli. Böyle günler bir fırsat bilinmeli. Kandilleşilmeli. Ayrıca yoksul, kimsesiz, öksüz, yetim, hasta, sakat, yaşlı olanlar görüp gözetilmeli, ziyaret edilmeli. Onlara karşı sevgiler, saygılar takdim edilmeli, hürmetler sunulmalı. Evet, değerli dostlar, ayrıca yakın dostlarımızın, ahirete intikal etmiş olan yakın dostlarımızın kabirleri de ziyaret edilmeli böyle günlerde. Onlara fatihalar okunmalı. Mevlid kandilimiz, veladet kandilimiz mübarek olsun. Rabbim Geleceğimizi hayırlarla, bu gecenin feyz ve bereketiyle bereketlendirsin inşallah. Selam ve saygılar sunuyorum sizlere. Allah'a emanet olunuz.